Bilgiler Atlası kanalına hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda QS Dünya Üniversiteleri sıralamasına göre en iyi 20 üniversite hakkında bilgiler vereceğiz. Her öğrenci eğitim hayatının önemli basamağı olan üniversite aşamasında iyi bir okulda eğitim almayı ve bu sayede sağlam bir akademik altyapı kazanmayı hedefler. Bunun yolu da şüphesiz iyi bir üniversitede eğitim almaktan geçer. Şimdi gelin sizlerle dünyanın en iyi 20 üniversitesi hakkında bilgi sahibi olalım. 1582 yılında kurulan Edinburgh Üniversitesi bir eğitim ve araştırma merkezidir. İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da bulunur. Kampüste lisans, yüksek lisans öğrencilerine ve uluslararası öğrencilere eğitim verilmektedir. Bunun yanı sıra üniversite belirli konu alanlarında yetişkinlere yönelik kurslar, kısa programlar ve ihtisas programları sunmaktadır. Üniversite çatısı altında Beşeri Bilimler ve Sosyal Bilimler Okulu, Tıp ve Veterinerlik Okulu, Fen ve Mühendislik Okulu da bulunmaktadır. Bu üniversite İsviçre Federal Teknoloji Enstitülerinden biridir. Temel bilimler, mühendislik, yaşam bilimleri, mimarlık, inşaat ve çevre dahil çeşitli alanlarda lisans ve lisansüstü seviyelerde 13 öğretim programı sunmaktadır. Columbia Üniversitesi, King's College olarak 1754 yılında kurulmuştur ve New York'ta bulunmaktadır. Üniversite biri Morningside Heights semtinde, diğeri ise Washington Heights'te bulunan iki kampüse sahiptir. 3 lisans, 13 yüksek lisans ve ihtisas okulu ve bir de sürekli eğitim okulu olarak faaliyet göstermektedir. Üniversite bünyesinde tıp, fen, sanat ve beşeri bilimler alanlarında araştırmalar yürütülmektedir. Öğrencilere sanat, fen, işletme, tıp, gazetecilik, sosyal çalışmalar, hukuk, hemşirelik ve halk sağlığı alanlarında akademik programlar sunulmaktadır. Üniversite 1701 yılında kurulmuştur. ABD'nin kuzeydoğusundaki 8 vakıf üniversitesinin oluşturduğu Ivy League isimli bir birliğin üyesi olan Yale Üniversitesi, Connecticut eyaletinin New Haven şehrinde bulunan bir vakıf üniversitesidir. Yale Üniversitesi 3 ana akademik çatı altında eğitim verir. Lisans programlarına yönelik olarak Yale College, Fen Edebiyat Enstitüsü ve İhtisas Okulları. Üniversite, Fen Edebiyat Enstitüsü, İlahiyat, Ormancılık ve Çevre Çalışmaları, Hukuk, İşletme, Tıp, Hemşirelik ve 4 Sanat Okulu, mimarlık, sanat, drama ve müzik olmak üzere 11 lisansüstü eğitim veren okul ve meslek okulu aracılığıyla çeşitli program ve araştırma imkanları sunar.
1911 yılında kurulan Tsinghua Üniversitesi, Pekin'de bulunan tanınmış bir üniversitedir. 19 okulu ve 55 bölümü bulunan üniversitede 2600'ü uluslararası öğrenci olmak üzere 33.000 civarında öğrenci öğrenim görmektedir. Tsinghua Üniversitesi, mimarlık, inşaat mühendisliği, bilgi bilimleri, gazetecilik, iletişim ve kamu politikaları dahil çeşitli alanlarda İngilizce lisans ve yüksek lisans programlarına sahiptir. Üniversite aynı zamanda uluslararası öğrencilere çok sayıda burs imkanı sunmaktadır. 1740 yılında kurulan The University of Pennsylvania, Pennsylvania eyaletinin Philadelphia şehrinde bulunur. Lisans, yüksek lisans ve ihtisas programlarında halihazırda kayıtlı yaklaşık 24.000 civarında öğrencisi vardır. Üniversite, iletişim, eğitim, hukuk, fen edebiyat, diş hekimliği, tasarım, mühendislik ve uygulamalı fen, tıp, hemşirelik, politika ve uygulama, veterinerlik ve işletme okulları aracılığıyla çeşitli öğretim programları yürütmektedir. Cornell Üniversitesi bir vakıf üniversitesi olup aynı zamanda ABD'nin kuzeydoğusundaki 8 vakıf üniversitesinin oluşturduğu Ivy League birliğinin de bir üyesidir. Üniversite 1865 yılında New York eyaletinin Ithaca şehrinde kurulmuştur. Üniversitede kayıtlı 21.000 civarında öğrenci vardır. Öğrencilerine lisans, yüksek lisans ve doktora derecelerinde eğitim imkanı sunar. Cornell Üniversitesi Ithaca'da 7 lisans birimi, 4 yüksek lisans ve ihtisas birimi ve buna ek olarak New York'ta tıp alanında 2 yüksek lisans ve ihtisas birimi ve Katar'ın Doha şehrinde bulunan bir birim ile faaliyet göstermektedir. Princeton Üniversitesi, New Jersey eyaletinin Princeton şehrinde bulunan bir araştırma ve vakıf üniversitesidir. 1746 yılında College of New Jersey adıyla kurulmuştur. Bugün üniversitenin yaklaşık 7000 civarında lisans ve yüksek lisans öğrencisi bulunmaktadır. Lisans öğrencilerine farklı alanlarda Edebiyat Fakültesi diploması ve Fen Fakültesi diploması verilmektedir. Yüksek lisans okulunda ise beşeri bilimler, olağan bilimler ve mühendislik alanlarında ileri dereceler verilmektedir. Doktora programlarında öğrenim gören adaylar matematik, yer bilimleri, felsefe, din, sosyoloji, fizik, psikoloji ve müzik gibi alanlarda araştırmalarını sürdürmektedirler. 1905 yılında kurulan Singapur Ulusal Üniversitesi, Singapur'un güneydoğusunda Kent Ridge'de bulunmaktadır ve yaklaşık 31.000 civarında öğrencisi vardır.
Üniversite, edebiyat, sosyal bilimler, işletme, bilişim, diş hekimliği, tasarım ve çevre, mühendislik, hukuk, tıp, fen, kamu politikaları, tamamlayıcı bilimler ve mühendislik, akademisyen programı, müzik, İngilizce iletişim, fen ve matematik enstitüsü gibi fakülte ve okullar aracılığıyla lisans, yüksek lisans ve doktora programları sunmaktadır. 1955 yılında kurulmuş olan Nanyang Teknoloji Üniversitesi, Singapur'un güneybatı kesiminde bulunmaktadır. Kayıtlı öğrenci sayısı 49.000 civarındadır. Bünyesinde 6 okul bulunduran Mühendislik Okulu teknoloji inovasyonu konusuna odaklanmaktadır. Fen Okulu ise yaşam bilimleri ve fen çalışmalarında eğitim vermektedir. İşletme Okulu işletme master programları sunmakla birlikte Beşeri Bilimler, Sanat ve Sosyal Bilimler Okulu ise sanat, tasarım ve interaktif dijital medya konularında eğitim vermektedir. The University of Chicago kapılarını 1892 yılında öğrencilere açmıştır ve Illinois eyaletinin Chicago kentinde bulunur. Yaklaşık 15.000 civarında kayıtlı öğrencisi bulunmaktadır. Üniversite, biyoloji, fen bilimleri, sosyal bilimler, beşeri bilimler ve disiplinler arası alanlarda Edebiyat Fakültesi ve Fen Fakültesi lisans derecesi vermektedir. Aynı zamanda ilahiyat, işletme ve benzeri alanlarda lisansüstü programlar da mevcuttur. Üniversite bünyesindeki tüm akademik programlar, lisansüstü işletme okulu, kamu politikaları çalışmaları, hukuk fakültesi, tıp ve sosyal hizmetler yönetimi gibi okullar veya fakülteler aracılığıyla yönetilmektedir. 1907 yılında kurulan Imperial College, disiplinler arası çalışmalar yürütür ve araştırma imkanları sunar. Okulun ana kampüsü South Kensington'dadır. Diğer kampüsleri ise Hammersmith, Silwood Park, Royal Brompton, Norwich Park, Charing Cross, St. Mary's, Wye, Chelsea ve Westminster'da bulunur. Üniversitede tam zamanlı öğrenim gören yaklaşık 12.000 civarı öğrenci vardır. Tüm akademik programlar Mühendislik Fakültesi, Tıp Fakültesi, Imperial College İşletme Okulu ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde yürütülmektedir. 1826 yılında kurulmuş olan bir devlet üniversitesidir. Yaklaşık 22.000 civarında öğrencisi bulunmaktadır. Ana binası Londra'dadır ancak bu üniversite kendisine bağlı 31 okuldan oluşan bir mega üniversite özelliği taşımaktadır. Londra Üniversitesi, fakülte ve enstitüleri aracılığıyla her yıl her üniversite öğretim programında bulunan neredeyse her konuyu kapsayan 3700'ü aşkın alanda ders vermektedir. Bu kapsamdaki alanlardan birkaçı ise şunlardır: İlahiyat, tıp, hukuk, veterinerlik, diş cerrahisi, mühendislik, fen, müzik, işletme, eğitim, ticaret ve beşeri bilimler.
Üniversite 1209 yılında kurulmuştur. Yaklaşık 3000'i uluslararası olmak üzere 17.000 civarında öğrencisi bulunmaktadır. Üniversite İngiltere'nin Cambridge şehrinde bulunmaktadır ve halihazırda 3'ü yalnızca kız öğrencileri kabul eden 31 college'a sahiptir. Üniversite matematik konusunda daima sağlam bir çizgide ilerlemiştir. Öğrencilerin Cambridge'de ilk temel derece olan 4 yıllık fakülte diplomasını alabilmek için bir sınava girmeleri gerekir. Cambridge Üniversitesi çatısı altında 6 okul vardır. Bunlar Edebiyat ve Beşeri Bilimler, Biyoloji Bilimleri, Klinik Tıp, Beşeri Bilimler ve Sosyal Bilimler, Fen Bilimleri ve Teknoloji olarak sıralanmaktadır. Bu okulların her biri belirli bir fakülte grubunu kapsamaktadır. 1854 yılında İsviçre Konfederasyonu tarafından kurulmuş, 1855 yılında 6 bölümle eğitim vermeye başlamıştır. İlk açılan bu bölümler mimarlık, inşaat mühendisliği, makine mühendisliği, ormancılık ve kimya bölümleridir. Daha sonra üniversiteye yeni bölümler eklenmiş, siyasi bilimler, matematik, fen bilimleri ve edebiyat alanlarında yeni bölümler açılmıştır. Zürih Federal Teknoloji Enstitüsü olarak da bilinmektedir. 1909 yılında eğitim programı üniversite düzeyine getirilmiş ve 1911'de ise günümüzde kullanılan Teknik Okul ismi verilmiştir. 1924 yılında üniversite akademik yapılanmasında değişikliğe gidilmiş, üniversite 12 akademik bölüme ayrılmıştır. Günümüzde üniversitede 16 akademik bölüm yer almakla birlikte 110'dan fazla ülkeden gelen 18.000 civarı öğrenci öğrenim görmektedir. Doktora öğrencileri ise bu sayının yaklaşık 4.000'ini oluşturmaktadır. California'da bulunan California Teknoloji Enstitüsü 1891 yılında kurulmuştur. Toplam kayıtlı öğrenci sayısı 2100 civarındadır. Üniversitede bulunan çalışma programları biyoloji, kimya ve kimya mühendisliği, mühendislik ve uygulamalı bilimler, jeoloji ve gezegen bilimi, beşeri bilimler ve sosyal bilimler, fizik, matematik, astronomi ve disiplinler arası programlar gibi birimlere ayrılmıştır. Konaklama ofisi tüm lisans öğrencilerine ve tüm birinci sınıf öğrencilerine kampüste konaklama imkanı sunmaktadır. Kuruluş tarihi net olarak bilinmeyen Oxford Üniversitesi'nin kökleri 11. yüzyılın sonlarına kadar uzanmaktadır. Oxford Üniversitesi, Oxford şehrindeki Wellington Meydanı'nda bulunur ve yaklaşık 20.000 kayıtlı öğrencisi vardır. Üniversite çatısı altında 4 akademik birim bulunmaktadır. Bunlar beşeri bilimler, tıp bilimleri, matematik, fen ve yaşam bilimleri ile sosyal bilimlerdir. Üniversite çatısı altında fen, biyokimya, kimya, bilişim, ornitoloji, mühendislik, İslam çalışmaları ve matematik gibi alanlarda eğitim verilmektedir.
Harvard Üniversitesi 1636 yılında kurulmuştur. Cambridge ve Boston'da büyük bir ana kampüsü bulunmaktadır. Üniversitenin Fen Edebiyat Fakültesi, İşletme Okulu, Tasarım Okulu, İlahiyat Okulu, Eğitim Yüksekokulu, JFK School of Government, Hukuk Fakültesi, Tıp Fakültesi ve Halk Sağlığı Okulu gibi okulları bulunmaktadır. Sürekli eğitim ve yaz okulu programlarının yanı sıra lisans, yüksek lisans ve ihtisas programları bulunmaktadır. Harvard Sanat Müzesi ve Harvard Kütüphaneleri ise öğrencilere sunulan imkanlardan bazılarıdır. Üniversite 6 yıllık planlama ve inşaatın ardından 1891 yılında kapılarını öğrencilere açmıştır. California eyaletinin Stanford şehrinde bulunur. Üniversite bünyesinde Beşeri Bilimler ve Fen Okulu, Mühendislik Okulu, Yer Bilimleri Okulu, Eğitim Okulu, İşletme Yüksek Lisans Okulu, Stanford Hukuk Okulu ve Stanford Üniversitesi Tıp Okulu bulunmaktadır. Bu okullarda çeşitli alanlarda lisans ve yüksek lisans dereceleri verilmektedir. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü, diğer adıyla MIT, 1865 yılında eğitime açılmıştır. Charles Nehri Havzası'nın Cambridge tarafında bulunmaktadır. MIT, New England Okul ve Eğitim Kurumları Derneği tarafından akredite edilmiştir. Kurum çatısı altında mimarlık ve planlama, mühendislik, beşeri bilimler, edebiyat ve sosyal bilimler okulları ile Sloan İşletme Okulu, Fen Okulu, Whitaker Sağlık Bilimleri ve Teknoloji Okulu gibi çeşitli okullar bulunmaktadır. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nün öğrencilere konaklama imkanı sağlayan 6 kampüsü bulunmaktadır. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.